Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Şimdi bu videomuzda ne yapıyoruz?
Hayvanlarımıza yemlerini hazırlıyoruz.
Sinan kardeşimiz dedi ki önce bir etrafı temizlemeniz lazım.
Aynen öyle. Yerleri temizleyeceğiz tabii. Çünkü pislik olabilir.
Heh.
Hadi bakalım. Aşağıya doğru süpürüyoruz Eyüp.
Aynen öyle. Hepsini aşağı doğru abi.
Hayvanlarımıza bir güzel yemek hazırlayalım.
Aynen öyle.
Akşam yemekleri bizden olsun.
Ama siz yemi mesela verseniz elinizde yemezler.
Elimizle yedirsek yedir yemezler mi?
Yok yemez. Yani bazıları yer ama çoğu yemez.
İlerleyen zamanlarda ya şu anda tanımıyorlar.
O zaman ellerimizle besledik diyemeyeceğiz.
Aynen öyle.
Evet, samanımız geldi.
Şimdi etrafı temizledik.
Şimdi abi saman o iki balyeyi biraz daha arka doğru çekeceksiniz.
Şuraya doğru koy.
Aha. Böyle düz olsa daha iyi abi.
Yani
Sizin için daha kolay olur.
Şöyle.
Aha.
ikisini
Bu şey.
Tamam.
de yan yana yapıyoruz.
Aynı öyle. Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz Sinan?
Şimdi Ali suyu açsın abi.
Açmadan suluyor muyuz?
İpleri kesecek miyiz?
Yok şimdi hem sulayacağız hem karıştıracağız.
Lan ne güzel açıldı. Bak, lan bunu nasıl sıkıştırmışlar lan böyle makineyle mi?
Hem makineyle oluyor.
Ee. Hemen sağ solu iplerimizi alıyoruz.
Aynı çimento gibi karıştıracağız.
Ha, ortasını açacağız.
Yok ortasını değil ve baştan başlayacağız abi, o tarafa doğru karıştıracağız. Şimdi Ali suyu açsın.
Şimdi şöyle. O onu açtı. Şöyle. Önce su mu döküyoruz?
Aha, mesela hem su dökeceğiz hem de siz karıştıracaksınız.
O zaman bekliyorum su açılsın abi.
Aha, aynen.
Evet. Hadi.
İstersen Ali size göstersin.
Evet.
Ali sen bir göster bakayım. Bir ustalığını konuştur. Ben tutayım şimdi. Oraya tutayım mı su?
He, aynı öyle. Oraya doğru tut abi.
Şöyle. Tamam, suluyorum abi. Ha, o şekilde.
He, aynen. Biraz yavaş istersen çok toz olur.
Çok heyecanlı o biraz.
Aha, biraz heyecanlı. <laughs>
İlk yemimizi hazırlıyoruz ha.
Aynen.
Sizin şansınıza da güzel balya geldi.
Vallahi.
Öyle mi?
Eyvallah.
Açık, rahat açılıyor ya. Ama herkes yapamaz. Ben onu söyleyeyim.
Vallahi herkes yapamaz.
Bu işe girmez abi.
Yani şu anda siz bile yani güzel yapamıyorsunuz. <laughs>
Tabii acemiyiz abi, öğreneceğiz.
<laughs> Be beğendiremiyoruz hacı.
Yani acemisiniz.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Ay ben anlamadım. Hayvan bunu çok karışmasan yese ne olur, yemese olur. Çok karışmadan.
Ama işte o balyayı açtığımızda
Karışmazsa yemez. Mesela
Allah Allah.
sert olur da şu anda yumuşak yapıyoruz galiba, değil mi ona?
yok mesela karıştırıyorsunuz.
Tamam ben biraz daha biraz daha karıştırayım bakayım.
Yani karışmazsa mesela yem, yemi de güzel karışmaz.
Ben biraz daha karıştırayım.
Dur.
Onu daha bayağı bir karıştıracaksınız. <laughs> Daha var.
Ben İki balya Ha?
Daha üç tane çuval var. <laughs>
Ha.
Daha dur. <laughs>
Ay bu yedi daha üç tane daha var.
Tabii biraz daha hızlı yapmalısınız.
Sen bu ilk yem yapmamız. İkinci yemde sen bizi gör.
İnşallah, inşallah onu da göreceğiz.
<laughs>
Normalde biz bunu benle Ali tek başımıza mesela iki üç dakikada yapıyoruz.
Yapma ya.
Tabii siz şu an sekiz dakika olmuş.
Biz hep onu şey yapalım. Bir videomuzda e, biz de iki üç dakika indiririz onu.
Sen rahat ol. Biz bir dakika yaptık oğlum.
<laughs>
Ben bir dakika yaptık. Dedim de bunun montajı. <laughs> O iş bizde. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yemi de vermiyoruz. Akşama kadar dinlendiriyoruz. Değil mi?
Tabii iki üç saat dinleniyor ha.
iki üç saat dinlenecek.
Vay be. Düşünsene.
Şimdi bu, bu şu anki yaptığımız olay samanlarımızı bir devir daim yaptık sanki, değil mi?
Aynen öyle.
Havalandırdık.
Aha.
Şimdi ne geliyor?
O zaman.
Şu an ince saman geliyor.
Heh, ince saman.
İnce saman.
Aha. Şimdi bunu da keseceksiniz abi.
Oo. Şimdi bunu da mı yine bunu karıştırıyoruz?
Aha.
Bu daha mı ucuz buna göre?
Yo, bu daha pahalı.
Yapma ya.
Tabii.
İnce olduğunu mu?
Aykut Bey bir tane daha var.
Öyle mi?
Oh. Bak şimdi. Şimdi bunu da buna mı karıştırıyor?
Aynen öyle. Bunu üstüne atacaksınız abi. Ondan sonra aha.
Bunu onun üstüne atacağız.
Dur o zaman şöyle yapalım.
Ondan sonra bir çuval yem atacaksınız. Yine bu tarafa doğru karıştıracaksınız.
O zaman şunu şunun üstüne atalım. Su gelecek diye.
Aha.
Onu da atalım.
Öyle olacak aynen.
Tamam. Bunu sulamıyoruz mu?
Onu da sulayacağız.
Çek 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 bol bol su dök.
Ya buna iki, iki buçuk çuval yem atacağız.
Nasıl yani? Yem attık ya. Bir daha mı atacağız?
Yem atmadık daha.
Yem atmadık ki.
<laughs>
Ha.
<laughs>
Şu an samanlarını atıyoruz.
Oğlum bu hayvanlar
İnce ve kalın saman şeklinde ikiye ayırdık.
Tabii.
hayvanın ağızlarının tadını biliyor ha. Buradan biliyor.
Gidiyor.
Şuraya bak.
Hani ekmek verenlere benzemiyoruz biz. <laughs>
Bunu, bunu yersek iyi et olur bize ha.
Normalde biz bunu bir saatte yapıyoruz. Samanı hepsini.
Hepsi.
Aha.
Biz kaç saat yaparız? üç saat olur ya. Biz yarım saat yaparız herhalde.
Bir buçuk, bir buçuk olur.
Bizim gibi iki adam.
Şu an mesela üç kişisiniz. Normalde benle Ali tekiz.
Oğlum arkadaşlar. Ulan bayağı şey çıkıyor ha.
Tabii canım.
Oğlum bu hayvanlar çok yiyor ya, çok masraf. <laughs>
O da fiyata yansıyor.
Yemin çuvalı olmuş kaç para?
Ee, yüz altmış yüz altmış beş.
yüz altmış beş lira bir çuval.
Kalitesine göre değişiyor. iki yüz T L'lik yemler var.
O bir tane balya kaç para? Tamam.
Onlar şu an e, yirmi iki yirmi üç T L. Şu an.
Bir tanesi yirmi iki yirmi üç lira. Bir çuval yem yüz altmış lira.
Hı hı. yüz altmış yüz altmış beş.
Oğlum çok masraf lan bunlar, benden çok.
Çok masraflı ya.
Ya şöyle düşün ama şimdi sen evde on kişiyi doyurmak için ne kadar para harcıyorsun?
Ali oluyor. Oluyor mu?
Güzel güzel ya.
Güzel mi?
<laughs> Diyor güzel güzel yapın.
İyi, ilk etapta iyi yani.
Güzel güzel.
Beğenmiyor.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam.
Bunu kürekle mi açacağız?
Aha, kürek mi?
Ali bunun içinde mısır var herhalde. İçinde.
Aha, mısır var aynen.
Bunları tavuklar da yiyor değil mi?
Tavuklar da yiyor.
Hmm.
Mısırları falan yiyor.
Taktiği görüyor musun Eyüp? Bak.
Yer yere yayıyor yani.
Her yere. Eli de yatkın artık yani.
Artık çözdüm. Şimdi bunun üstüne Sinan. Şimdi biz ne yapacağız? Halı mı açacağız şimdi dinlensin diye?
Yok, yok bu da <laughs> hiçbir şey.
Ya başlamadı.
Daha bir şey Ulan o ne lan?
<laughs>
Mahvolduk. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Karıştırıyor musun?
Ya bir daha buraya karıştıracaksın bir defa. Ondan sonra yarım çuval, bir çuval daha, ondan sonra o tarafa.
Ha, buraya mı karıştıracağız?
Aha, bu tarafa.
O zaman yardım et.
İstersen sen su at abi.
Arkadaşlar işin zorluğunu görün.
Günde kaç öğün yapıyoruz bunu Sinan?
İki.
İki. Çünkü üç yapsan yemezler.
Aykut gel, yorulduysan al bunu. Gel.
Biraz sulayalım mı?
Sula.
Aha, Aykut abi bayağı bir terledi. <laughs>
Oo, Aykut bir elini yüzünü yıka.
Yok ya, bende oluyor bu ya.
Ama o döktüğümüz buğday var ya, çok güzel kokuyor ya.
O güzel kokuyor. Arkadaşlar yoruma yazsın en güzel kim çalışıyor.
<laughs> Vallahi en güzel Ali çalışıyor bence.
<laughs>
Bence de Ali çalışıyor.
Yo, Ali dışında.
Yok. Biz, biz gözükmeyiz yani.
Ama Aykut da benden iyi çalışıyor. En az yorum ben alırım.
Ya şimdilik sende biraz şey çalışan tipi yok ya. Ya tam bir <laughs>
Yok. Aynen. Aykut abi daha iyi çalışıyor.
Ben de patron.
Aynen. Sende bir patron havası olduğu için.
Baksana Ali kovayla. Oo.
Oh. Bize yeter diyoruz.
Bayağı bulansın abi. Oo.
Saman gerçekten de ıslanmıyor ya.
Evet.
Çok saman var abi.
O kadar su, aynen o kadar su döküyoruz ıslanmıyor.
Şimdi ne yapacağız?
Bir çuval yem daha koyacağız.
Ya bir yan daha mı koyacağız?
Aha.
Sonra bir daha harmanlayacağız.
Aynen öyle. Bir daha o tarafa çevireceğiz.
Oğlum bu ne kadar zor iş ya. <laughs>
Bu sefer diğer tarafı.
Ali, e, bir kova bırak istersen.
Ha.
Bir kova kalsın. Şimdi bir daha atacağız üstüne.
Arkadaşlar şimdi bir yem daha atıyoruz yine. Bir yemimiz daha geldi. Şimdi şu an şurada kaç para var? Fiyat olarak.
Fiyat olarak hani hesap.
İki saman var. İki ba- balya var.
üç üç çuval var. iki balye var.
Evet.
Üç çuval, iki balya.
iki yem.
İki de yem.
He, hesaplayın artık.
Ne yaptı? Bir akşam yemeği. Hesap kaç para?
Yem ne kadar? Şu yüz altmış, üç yüz yirmi.
Yem yüz altmış. Hı hı. Aynen.
Saman ne kadar?
Saman e, değişiyor mesela, çuvalları değişiyor yani.
E, çuvallar ne kadardı?
Çuvallar hani kiloyla veriyorlar, o yüzden belli olmuyor.
Kaç?
Ortalama, ortalama.
Ya o da mesela öyle olsun. O da e, yirmi beş olsun.
yirmi beş, üç çuval mı kullandık?
Hı hı.
üç çuval kullandık, yetmiş beş lira. iki de balya kullandık.
Aynen. Hı hı, yirmi yirmi iki.
Onlar ne kadar? Yani yirmi beş yirmi beş yine onları da diyelim o zaman.
Aynen öyle.
yüz yirmi beş lira samanlar tuttu.
Aynen.
üç yüz yirmi lira da üç yüz yirmi lira da yemler tutuyor.
Aykut çeksene.
üç yüz yirmi artı yüz yirmi beşte yemlerimiz var.
Evet.
üç yüz, dört yüz kırk beş lira yapıyor totalde.
Yani suyumuz suyumuz var.
Yani yani dört yüz elli dört yüz elli tutuyor mesela bir yönlük.
beş yüz liraya, dört yüz elli beş yüz liraya bir akşam yemeği, bir de sabah yemeği böyle bin T L.
Yani günlük ne kadar? Aynen bin T L.
bin T L
O zaman şöyle otuz güne vurduğumuz zaman bunu otuz bin T L.
otuz bin.
Vay anasını satayım.
Yani.
Kurbana kadar on iki ay vurduğumuz zaman
aylık otuz bin lira, otuz beş tane hayvan için şu anda
Yani.
evet bir giderimiz var.
baktığımız giderimiz var.
Aynen öyle. O yüzden biz de hemen satmaya çalışıyoruz.
Oğlum çokmuş lan. Aylık otuz bin lira. O zaman şöyle kalkamayız değil mi?
Abi altından kalkamazsın. Yok vallahi kalkamazsın.
Neyse bu hesabı yapmayayım, error veririz biz.
Bizim bu hayvanları hemen satmamız lazım.
Aynen öyle.
Günlük bin lira,
Buraya mı?
Aha.
aylık otuz bin lira biz batarız yine.
Aynen öyle.
Şimdi yine suluyoruz.
Aynen öyle abi.
Ha, bir daha bu tarafa mı gidiyor?
Hem bu tarafa.
Vay be.
Ha, ben bunu gene bir daha gene karıştıracağım.
Nasıl, bundan sonra bir daha mı karıştıracağız?
Ben karıştıracağım çünkü güzel karışmamış.
Güzel karışmadı mı?
Aha.
Yapma ya.
Arkadaşlar Sinan bizim yem hazırladığımızı beğenmedi.
Hayır, güzel karışmayınca bir de hayvan da yemiyor.
Bir de o var değil mi?
Yemiyor hani o sıkıntı. Tabii.
Ağzının tadını biliyorsun hayvanların.
Ya sorma ya.
Aynen öyle.
Elinin, hani Sinan'ın elinin lezzetini biliyor herhalde.
Aslında biz de oraya aşağıya sevgimizi de kattık buraya.
Ben anlamadım yani nasıl bu hangi yemeyen hayvanı göstersene sen bize.
Yani sev sevgi karın doyurmuyor. <laughs>
Nasıl yemez lan bunu? O kadar uğraştık.
Yem yeri söyle bize, tespit edelim.
Sonra bugün yemek yok.
Eyüp sulamak güzel oluyormuş ama ya.
Bu zaten en iyi iş sulamak burada. Aykut en sonunda hortumu ağzıma sokacak.
Ya Ali güzel.
Oraya, <laughs> oraya doğru geldi.
<laughs>
Oğlum zaten terledik ya. İyi gelir su.
Serinletir.
Bu yem çok güzel kokuyor ya. Biz de, biz de mi yesek biraz?
Ne yapıyorsun Eyüp?
Zaten kepek yeniyor. Hani kepek ekmeği var ya.
Aynen.
Evet.
Biz de mesela bazen kepek koyuyoruz.
Bunlara kepek vermeyelim ya. Şey verirler. Bunlara hamur işi verelim.
Yok ya. Mesela kepek hani saman içine koydun mu yumuşak oluyor, daha iyi yiyorlar.
Hmm.
O yüzden yani.
Kepek şey samanı yumuşatıyor.
Aha, yumuşatıyor.
Ağızlarında da daha rahat çiğniyorlar.
Tabii.
Bak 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 Eyüp. Bak.
Yani bu şov yapıyor artık değil mi?
<laughs>
Bunu herkes yapamaz.
Bak bak.
Her zamanki hali ya.
Ha, bize özel değil yani. <laughs>
Ha, biraz da gaza geldi de. Ha, çaktırmayın. <laughs>
Ali'ye iş teklifi geliyor şimdi izleyenler. Bunu bırak bitmesin mi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Ali'yi bırakmam ben ya.
Ali sen bırakmazsan Ali, Ali gibi yem karan yok yani. Varsa yarışırım diyor.
Yok. Yani.
Ali Eyüp senin tarafa da geliyor yavaş yavaş.
<laughs>
Dayanamıyor artık adam. Bırakın bu işi artık.
Kızım alamam.
Abi oraya da o tarafa gitti. <laughs> Buraları al diyor sana zahmet. <laughs>
Oo.
Sabah daha zor.
Sabah daha zor ha, sabah sabah.
Tabii sabah çok zor.
Dur dur onu kürekle alsana. Sen çekil hadi.
Şu an az yapıyoruz. Sabah biraz daha çok yapacağız.
Yapma ya, sabah daha mı çok yiyorlar?
Tabii. Ha, mesela
Bir
Geceden acıkıyorlar.
gün uzun ya, o yüzden.
kapak batıralım. Sağdan soldan. Kaç dakika yapıyordu sen yemi?
Valla normalde yani kırk kırk beş dakikada yapıyor.
Bak yirmi dakikaya yem yaptık.
Yani yarım saatte. Ama saat kaç?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi
Saat kaç?
yemimizi dinlen
Saat on beş elli yedi.
on beş elli yedi.
elli yedi.
Yani aynı yapıyoruz ya.
yarım saat.
Aha.
O zaman şu anda yemlerimizi dinlenmeye bırakıyoruz.
Aynen öyle.
Yemlerimizi dinlenmeye bırakıyoruz.
Hem su yeter abi.
Yeter su.
Aha, su yeter.
Tamam.
Şimdi
Ve etrafını güzel, aha, güzel temizleyeceğiz etrafını.
üstünü halıyla mı örteceğiz? Arkadaşlar yem karıştırma olayımız şimdilik bitti gibi.
Evet.
Etrafta kalan dağılan otlarımızı, yemlerimizi, buğdaylarımızı topladıktan sonra yemlerimizin üstüne halı örtüyoruz değil mi kardeşim?
Aynen. Aha, çadır halı.
Halı örtüyoruz. Ondan sonra çadırımızı örtüyoruz. iki saat yemimizi dinlendiriyoruz.
Akşam yemeği için
Yani.
Akşam yemeği için hayvanlarımıza ziyafet veriyoruz.
veriyoruz.
Yani. E o zaman ne yapalım arkadaşlar? Bu videoyu da burada bitirelim.
Aynen abi, bitirelim.
Ee, kendinize bakın, sağlıcakla kalın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Aynen. Görüşmek üzere.